Meslek lisesi pişmanlık mı? Meslek lisesine kimler gitmesi gerekiyor? Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E, bu arada videoya geçmeden önce sizlere bir tavsiyem var. Şuradan Instagram hesabıma ulaşarak beni takip ederseniz çok sevinirim. Her gün akşam yayın yapmayı planlıyorum. iki yüz takipçiye ulaştıktan sonra. O yüzden şu an gördüğünüz şu Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim ve isteğe bağlı şekilde geri takipte yapıyorum. Öncelikle siz bu iki bireyden hangisiniz? Lise bittikten sonra iş hayali kurmak mı? Veya üniversite hayali olan mı? İş, e, lise bittikten sonra iş kurma veya işe atılma gibi bir hayaliniz varsa meslek lisesi sizin için büyük avantaj olabilir. Çünkü meslek lisesinde e, ağırlıklı bir şekilde meslek dersleri görülür ve bu sebepten öğrenci, yani lise öğrencisi, meslek lisesi öğrencisi e, meslek derslerini öğrenip geçer. Tabii ne kadar öğrenebilirse o da çok önemli. Çünkü fazla ders dinleyen öğrenci yok. E, meslek lisesinden sonra, mezun olduktan sonra meslek diploması alırsınız. Meslek lisesi diploması alırsınız. Bu diplomayla e, kendi işinizi kurabilirsiniz tabii ki de. Mesela ben bilişim bölümünü okudum. E, bilgisayarcı dükkanı kurabilirim rahatlıkla. Ama diyorsanız benim hayallerim yüksek. Ben mühendis olmak istiyorum. Ben doktor olmak istiyorum. Ben avukat olmak istiyorum diyorsanız kesinlikle zaten üniversite okumanız, okumanız lazım. O yüzden meslek lisesi üniversite sınavında size büyük e, eksi yönde olabilir. Çünkü meslek lisesinde e, meslek lisesinde e, kültür derslerini gerçekten çok az görüyoruz. Hatta görmüyoruz. E, genellikle sözel dersler görüyoruz. Eğer aranızda sözel öğrenciler varsa meslek lisesine gidebilirler. Ama meslek derslerinde hangi bölüme gideceğini çok önem versin. Çünkü sevmediği bir bölüme geçerse hayatı e, zindan olabilir ona. Gerçekten çok kötü zamanlar geçirebilir lise hayatı. Çok kötü olur yani. Benim bölümüm bilişim bölümü. E, bu bölümde zaten severek geldim ben bilişim bölümüne. Genellikle web tasarım yapıyoruz biz e, sınıfımızda. E, kodlar yazıyoruz. Gerçekten güzel geçiyor. Ben zevk alarak yapıyorum meslek lisesinde derslerimi ama eğer sevmeyen bir öğrenciyseniz gerçekten çok kötü geçirirsiniz lisenizi. Şimdi diyelim ikinci öğrencisiniz. Üniversite hayali olan öğrenci. Üniversite hayaliniz varsa kesinlikle meslek lisesini ben önermem. Eğer önereceksem zaten meslek lisesi ikiye ayrılıyor. Anadolu, De- Anadolu Teknik Programı, Anadolu Meslek Programı. Eğer Anadolu Teknik Programı seçebilecekseniz, yani dokuzuncu sınıfta yetmiş ortalamaya geçerseniz Anadolu Teknik Programı'na e, geçiş hakkı sağlıyorlar sizlere. Bu değişti mi değişmedi mi bilmiyorum ama bende böyleydi. Yani onda üniversite dersleri görüyorsunuz ama yine e, meslek dersleri yine on on beş ders oluyor. E, o da tabii ki de meslek derslerini görmek zorundasınız. E, dokuzuncu sınıfta herkes eşit bir şekilde görüyor meslek lisesi. Tüm okullarda eşit bir şekilde Anadolu liseleriyle aynı dersleri görüyor. onuncu sınıfta da görüyor ama on bir on iki artık ayrılıyor.
on birinci sınıfta artık meslek dersleri ağırlık basmaya başlıyor ve gerçekten günümüzün yüzde yetmişini, yüzde seksenini ben atölyede geçiriyoruz biz. E, tabii ben hocalarımızı seviyorum şahsen. Çünkü bazı hocalarımız, e, atölye hoca, meslek hocalarımız bizim matematik, fizik, kimya dersine çalışmamıza izin veriyor. E, eğer hiçbir şekilde izin vermeyen bir hocaya denk gelirseniz sizin için üniversite hayali çok zor olabilir. Yani mezuna kalmak gibi bir düşünceler aklınıza gelebilir. E, ben on ikinci sınıfta açığa geçmeyi planlıyorum. E, tabii e, kesin, hatta kesin gözüyle bakıyorum artık. Hmm, bence meslek lisesinde üniversite isteyenler on iki sınıfta açığa geçse daha mantıklı olabilir. Bu yani tabii değişebilir kişiden kişiye göre ama çünkü on iki sınıftaysanız e, staja gideceksiniz ve zaten eve yorgun geleceksiniz. Ders çalışmak ayrı bir dert. E, bir de stajdaki e, o patron mu diyeyim artık, o oradaki işletme sahibinin ayrı azarlamalarını çekeceksiniz. Bu ayrı bir dert. E, çok iyi bir işletmede okursanız, yani tanıdığınız bir işletmesinde çalışırsanız e, on iki sınıfta bence meslek olarak devam edin. Çok rahat edebilirsiniz. Şimdi e, üniversite hayalini gerçekten meslek lisesinde kazanmak gerçekten zor. Kazananlar da genellikle mezuna, mezuna kalıp kazanıyor. İyi bir deri, üniversite kazanan. Benim zaten bu kanalı açma amacım kendime meydan okumam. Türkiye'de ben görmedim ilk mezuna kalıp da ilk on bine giren bir meslek lisesi öğrencisi. Belki vardır ama e, gün yüzüne çıkarmamıştır kendini. Ben e, ilerideki arkadaşlarımıza motivasyon olması için bu kanalı açtım. Umarım hedeflerime ulaşırım ki ilerideki arkadaşlar erişebilirim. iki bin yirmi iki tayfa olsun, iki bin yirmi üç tayfa olsun. Onlara yardımcı olabilirim. E, tabii ki de kanalımız bu arada iki yüz aboneye yaklaştık. Çok teşekkür ederim. Bakalım bu video yayınlandıktan sonra iki yüz aboneye ulaşmış olacağım mı? Bu da kesin bir şey değil tabii ki de. E, bu arada abone olursanız sevinirim. Çünkü YouTube'un bir politikası var. bin abone olmadan izin vermiyor, e, canlı yayın yapmama. bin abone olduktan sonra da bu meslek lisesi hakkında sorularınızı bana sorabilirsiniz. E, devam edelim. Şimdi e, meslek lisesinin avantajları var. Tabii ki de var. Mesela MTOK diye bir şey var. Okunuş herhalde MİTOK'tu. Teknoloji Fakültesi diye geçiyor. E, oralara siz daha düşük puanla gidebiliyorsunuz. Ama e, İngilizce değil bölümler. Onu söyleyeyim baştan. Türkçe tamamen. Ve zaten kısıtlı üniversitelerde var. dört beş üniversitede olması gerekiyor bilgisayar mühendisliğinin. Yani güzel tabii ki de teknoloji fakülteleri güzel ama çok uygulama var. Yani staj orada da genellikle yarı, yarı yılınız stajda geçecek diye biliyorum ben. Yanlışım olabilir. Düzeltebilirsiniz yorumlarda. E, teknoloji fakültelerinde eğitim alabilirsiniz. Mesela ben meslek lisesinin en büyük avantajlarından birisi bence bu. Tabii dezavant-, öne-, önemli olan zaten bu puan alabilmek. Ee, eğer A M P seçtiyseniz zaten benim bir okulum var. İlk gittiğim Ahmet İsevi okulu vardı. Orada bir kişi kazanmış sadece üniversiteyi. Öyle duydum ben. E, Battal Gazi'de kazanan duymadım. Yüksek puan alan, dört yüz puan alan üzeri hiç duymadım. Genellikle zaten meslek liselerinde yüksek puan alan çok az kişi var. E, alanda genellikle mezuna kalmış öğrenciler.
E, tabii bakalım, ben de mezuna kalmak istemiyorum şahsen ve bunun için zaten günde dört beş saat, altı yedi sekiz saat çalışıyorum, ders çalışıyorum. Yani mezun, yani meslek lisesi öğrenciyseniz mecbursunuz bence. Sadece bu meslek lisesi öğrenciler için değil, temeli olmayan öğrenciler için de geçerli. Açık lise öğrenciler için de geçerli. Şimdi şey diyeceğim. E, meslek lisesinde evet bu kadar işte. E, eğer şimdi gelelim şeye. E, üniversite hayaliniz yoksa gerçekten sizin için çok büyük avantajları olacak. E, işletme bittikten sonra, stajınız, her şeyiniz bittikten sonra mezuniyet belgenizi alıp kendi işinizi kurabilirsiniz. Tabii onun için de birazcık para lazım. Borca girmesi lazım. O da ayrı bir dert tabii ki de. Ya da e, eğer bir üniversite, lisede çok iyi geçirdiyseniz bölümünüzle alakalı işletmelere gidip, yani iş yerlerine başvurarak kabul olma ihtimali yüzde yirmi, yüzde otuz civarında kabul edilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ama iyi bir şekilde bir lise hayatı geçirdiyseniz. Yani şunu da demek istiyorum. Tabii ki de imkansız değil. Meslek lisesinden üniversite kazanmak imkansız değil. Hatta bence normal ama daha çok çalışmanız gerekiyor. Mesela Anadolu Lisesi öğrencisi dört saat çalışıyorsa siz altı saat çalışmanız gerekiyor. O altı saat çalışıyorsa siz sekiz saat çalışmanız gerekiyor. Yani en az iki üç saat daha fazla çalışmanız gerekiyor. Ee, bu şekilde yani meslek lisesi bu. Ee, ben pişman mıyım diye sorarsanız ben açık, açıkça söylemek gerekirse pişmanım. Keşke ortaokulda daha çok çalışsaymışım da e, Anadolu Lisesi kazansaymışım. Bu yüzden şu anda aranızda liseye geçiş sınavı öğrencileri varsa onlardan ben şu isteği, şu istekte bulunabilirim. Daha çok çalışsınlar, daha iyi bir lise kazansınlar. Emin olurlar, daha mutlu olacaklar. Emin olsunlar, daha mutlu olacaklar. O yüzden onlara tavsiyem de liseye geçiş sınavını güzel bir şekilde çalışıp geçmeleri. Zaten bitti artık. Yarın sınav var. E, bu videoda zaten sınavın yayınlandığı saat çekeceğim. Saat onda yayınlanıyor biliyorsun bizim videolar. Umarım hedeflerine ulaşırlar. Liseye geçenler bu arada sınava hazırlanan hedeflerinize ulaşırsınız umarım. E, diyeceklerim bu kadar. Bu video da böyle olsun. Bu videoda içimi dökmek istedim. Meslek lisesi nedir, ne değildir. E, bu şekilde içimi dökmek istedim. E, bu tür bu arada e, Instagram hesabımda takip ederseniz orada sohbetler edeceğiz. Canlı yayınlarda birlikte sohbet ederiz. Oraya da hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.